Güne merhaba dedikleri zamanları biliyorum. Toprağa delerken çıkardıkları o inanılmaz sesi. Duyabilmekti huzur seyrederken direnişlerini. Bekleyin, henüz büyümekteyim. Ağır gelmeye başladığı vakit saçlarını taşımak omuzlara, destek olabilmekti aynı boyda işlenmiş sırıkların elini uzatarak. Bekleyin, henüz büyümekteyim. Her sabah saçlarına düşen çiğ tanelerinde seyrederken renklerin oyununu, havayı koklamaktı yaşama dair umutları canlandırmak. Ve inanmaktı onlarca cılız sesin bahçeyi doldurduğu vakit oluşan salkım salkım gürültüye. Şimdi değil belki ama bekleyin, henüz büyümekteyim. Sırıklara dolanmaya çalışan buklelerin gelişi güzel düzenlerinde, patlayan tanelerin buruk tadında gizliydi aslında şükretmenin güzelliği. Biliyorum, sabırsızsın ama bekleyin bekleyin, henüz büyümekteyim. Çiğ tanelerinin oyununa yeni renkler eklenmeye başladı yavaş yavaş. Yeşilin binbir çeşidinden kırmızının her çeşidine dönen bukleler gizleyemiyordu artık avaz avaz haykıran kırmızının en güzel tonunu. Evet, evet, vakti geldi artık. Büyüdüm. Eylül gelmek üzere. Bağ bozumu vaktidir şimdi.